Bengisu, bugün seninle lezzetli trafik lambaları yapalım mı?
Neden? Olur.
Tamam. O zaman elimizdeki malzemeler gofret, biraz çikolata sosu, biz puding koyduk. Ve renkli bonibonlar. İki tane de trafik lambası yapalım, olur mu?
Tamam.
Şimdi trafik lambasında hangi renkler oluyordu Bengisu?
Çikolata, çikolata.
Hayır hayır, trafik lambasında hangi renkler oluyordu?
Kırmızı,
Evet.
yeşil, turuncu, sarı.
Hayır, turuncu olmuyordu. Kırmızı, yeşil, sarı.
Ha.
Heh, şimdi en üstte kırmızıyı koy bakalım bir tane trafik lambamıza. Evet, en yukarıya koyalım. Evet, altına da şimdi sarı koyalım. Evet, onun altına da yeşil. İşte lezzetli bir trafik lambası oluşturduk. Hadi bir tane daha yapalım. Bu çok güzel görünüyor, değil mi? Al bakalım. Turuncu yoktu.
Turuncu yok.
Evet, kırmızı, yeşil ve sarıyı ayırdık, değil mi? Evet, yine en yukarıya bir kırmızı. Sonra sarı, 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 sarı. Onu yeşili alta koy. Heh. He. Peki Bengisu, kırmızı ışık yanınca ne yapıyordu arabalar?
Duruyordu.
Sarıda, yeşilde,
Hazıra. Hazırlandık.
sarıda hazırlandık, yeşilde.
Geçtik.
Evet, aferin sana. İşte lezzetli trafik lambalarımız hazır.
Anne. Durun, arasını da koyalım.
Dur dur. Tamam.